Oley, biz başka bir parka geldik. Efeciğim, çok güzelmiş değil mi anneciğim burası? Merhaba arkadaşlar. Biz hastane önünde çok güzel bir park alanı bulduk. Oraya geldik şimdi. Aa, Efeciğim, burası çok güzelmiş değil mi anne? Oo, oho, Efe. <laughs> Bak. Çok büyükmüş anneciğim. Ah, dikkatli çık annem. Hop. Ay neredesin Efe? <laughs> Oo, çok güzelmiş burası. Ay. Efeciğim burayı gördün mü? Hii, burası çok güzel. Aa. Burası yeni yapılmış galiba anneciğim. Hiç görmedik burayı biz. Koş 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 koş. Gel bak sana başka bir yer göstereceğim Efeciğim, gel. Gel gel gel. Aa Efe bakar mısın? Burası tahtadan anneciğim bak. Buradan çıkıyoruz. Efeciğim gel beraber çıkalım. Buradan çıkıyoruz böyle. Hadi çıkalım. Hop. Hop. Ay. Çok güzel yapmışlar annem. Hadi çık bakalım. Bak istersen buradan da çıkabilirsin ama burası çok aralıklıymış ya annem. Hadi buradan da çıkabiliriz. Hop. Ay annem. Buradan kayabiliriz. Kayacak mısın? Tamam gel o zaman. Gel buradan. Dikkat et anneciğim, tamam mı? Burası güzelmiş ama tahtaları çok aralıklı. Gel. Şuradan geçebilir misin? Hii, anneciğim. Eyvah. Ay. Ay. <laughs> Hadi bay bay. Kay bakalım. Hop. Evet Efeciğim. Aa, işte buradasın. <laughs> Çok güzel değil mi anneciğim? Anneciğim diğer taraftan kayalım mı? Gel ben seni başka bir yere götüreceğim bak gel. Gel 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 şimdi gel. Gel bak gel. Hop. İşte buradan çıkabiliriz. Gel bak buradan da çıkabiliriz. Oho Efe. Burası. Ah. Hadi bakalım. Hop. Ay ben de geleyim mi Efe? Hadi geleyim o zaman senin arkandan. Wow.
Köprüler yapmışlar. Ay Efe, bak burada pembe yerden de kayabiliriz. Bak gel. Ay ay ay. Ay ay ay. Buradan tünelden kayalım mı anneciğim? Tünelden kayalım mı?
Evet.
Ay nereden kaysak acaba? Pembe kaydıraktan mı kayalım? Hadi otur bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay. Oo. Aa. <laughs> Ay. Ay oradan da mı çıkabiliyorsun? Aa, çok güzel ya. Ay ay ay. <laughs> Gel bakalım. Nereden? Tünelden mi kayalım? Hmm, biraz korkuyoruz biz tünelden kaymaya.
Bye bye.
Bay bay Efe'ciğim. Hadi kay bakalım. Hop. Aa. Aha. <laughs> Ay Efe'ciğim. Ay. Ay anneciğim nereye geldi? Aa bak abiler de gelmiş, gördün mü? Abiler de gelmiş. Salıncağa biniyorlarmış anneciğim. Şuradan kırmızı kaydıraktan kayalım mı Efe'ciğim? Kırmızı kaydıraktan kayalım mı? Aa. Ay Efe. Bak çok güzel. Hadi buradan kay. Hadi buradan kay. Ay biz sadece dönen kaydıraktan kayabiliyoruz. Diğerlerinden korkuyoruz arkadaşlar. Hop. Yine mi pembeden kayacaksın? Tamam hadi kay bakalım. Ben seni burada karşılayacağım. Hop. Aa! <laughs> Çok hızlıydın. Anneciğim yavaş, tamam mı bebeğim? Aa! Efeciğim. Anneciğim orası çok sakat bebeğim ya. Çok sakat anneciğim. Çünkü tahtaların aralıklarını çok şey yapmışlar. Çok aralıklı yapmışlar. Dur. Dur beraber geçelim o zaman. Ay ya annem ben bile korkuyorum valla. Ay. Hadi bakalım çok dikkatli ol, tamam mı? Hop. Hadi neredesin? Oo. Efeciğim önlerine geçme anneciğim.
Ay anneciğim göremiyorum seni. Göremiyorum, neredesin? Aa, burada mıydın sen? Ah. Efe'cim neredesin? Gel hadi gel. Buradan da kayalım mı? Efe buradan da kayalım hadi. Buradan da kayalım. Hadi gel buradan da kayalım. Ay. Ay anneciğim öyle çıkılır mı? Öyle çıkılmaz, kayarsın. <laughs> Anneciğim. Hadi gel o zaman buradan kayalım gel. Ay Efe neredesin? Ay neredesin? Bak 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 buradaymış. Buradan tırmanabiliyorsun. Huhu. <laughs> Çok eğleniyoruz. <laughs> Hadi gidelim gel. Hadi gidelim. Pembe kaydıraktan kayalım. Hadi gel. Koş. Ben gidiyorum. Pembe kaydırağa gidiyoruz. Ay Efe'cim tahtadan bak. Bak tahtadan yapmışlar tahterevalliyi. Hadi gel. Binmek ister misin? Bineceksin. Aa, sen bu tarafa bin. Gel. Gel buraya bin. Buradan tutulacak yer var. Hadi bin. Evet. Tutuyor musun? Çok sıkı tutun ama, tamam mı? Hop. Aa. Ah. Ah. Anneciğim çok, çok sert yapmışlar. Yapamıyorum tek elimle. Ay Efe bak buraya bir tane böyle yer yapmışlar. Buradan giriyorsun. C E yapıyorsun. <laughs> Ay ay. Ay ay ay. <laughs> Anneciğim çok dikkatli ol, tamam mı? Aa, buldum işte seni. Benden kaçamazsın. <laughs> Şuradan yakalayacağım seni. Hadi gel şuraya gidelim, hadi gel. Gel şu. Bak Efe'cim buraya tırmanabiliyorsun. Bak buraya tırmanabiliyorsun. Bak böyle. Bak Efe, Efe. Efe kendi başına gitme anneciğim. Düşersin, hayır. Hayır kendi başına gitme, düşersin, bekle. Hayır anneciğim orası çok, bak şuraya bakın. Şurası çok aralıklı. Buradan nasıl geçecek çocuklar? En ufak bir yanlışlıkla aşağıdayız. Ah, Hadi bakalım. Kayacak mısın? Hadi kay. Ben seni buradan çekeyim. Aa. Hadi bir, iki, üç. Huhu. Ay çok güzel kaydın. Hadi gel. Diğer, diğer yere gidelim. Hadi gel. Ben burayı çok beğendim bak şurası. Nereden kaçıyor? Efe. Ben buradayım. Gel gel. Gel anneciğim. Hadi gel babanın yanına gidelim. Babanın yanına gel. Gel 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 gel. Koş. Hadi baba. Hadi koş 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 koş.
Baba. Baba.
Koş koş anneciğim.
Baba. Baba.
Koş babanı yakalayalım. Hadi gel.
Baba.
Hadi babanı yakalayalım. Ay çok büyük piknik yapılacak yer burayı, burası. İşte baba ev. Evet anneciğim işte baba. Hadi hadi gidiyoruz. Hadi arkadaşlar bu kadar yeter. Hadi gidiyoruz anneciğim. Hadi son kez kay madem. Son kez kay. Son kez kay anneciğim. Hadi çık oradan.
Bu taraftan kay babacığım, gel.
Anneciğim bu taraftan.
Gel babacığım bu tarafa.
Gel bu tarafa. Hop. Hop. Aa! Efe. Hadi gel artık. Hop. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.